Ama etkili değildi. Bergmann farkı ikiye çıkarıyor. Aa! Uzelac yerde, aman dikkat. Umarız ciddi bir durum söz konusu değildir. Bütün oyuncular başına toplandı. Sağlık ekibi de orada. İlk müdahale adeta yardımcı hakem Aylin Turnaoğlu yaptı. İşte Julia'nın hücumunda Uzelac'ın yüzünde patlayan top. Çok yakın mesafeden sert bir smaç. Erdal Akıncı işte ekranlarınızda. Sporcu sağlığı her şeyin önünde geliyor. İşte Zeren Spor'un en etkili oyuncularından.